Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o rejim edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmanur Rahim'dir. Efendimiz Allahu Teala bizlere anamıza babamıza güzel davranmamızı vasiyet ediyor. Ve bizim doğum anımızı, sütten kesilmemizi, ergenlik çağına ve olgunluk çağına gelmemizi, hepsini ilahi bir korumayla ve gözetimde olduğunu, yapmamız gerekenin şükürle Efendimiz'e teşekkür etmemiz ve kendimiz ve gelecek neslimiz adına ona dua etmemiz oluyordu. Ve güzel bir müjde de şu idi: güzel ameller edenlerin amelleri kabul edilecek, kötülükleri de silinecek, görmezlikten gelinecek. Böylece Ahkaf suresi incelemelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. 17. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ قَالَ لِوَالِدَيْهِ. Ve o kimse ebeveynine şöyle dedi, anasına babasına. Üffin lekuma. İkinize de üf. Üf be ikinize. Üf, bunalttınız beni. Bunalttınız beni. Ete'idani ni. Ete'idanini en uhrice. Bana vaat mi ediyorsunuz çıkarılacağımı? Vakat halet el kurunu min kabli. Bana söylüyor musunuz yani? Allah'ın vaadini mi bana söylüyorsunuz? Yeryüzünden öldükten sonra çıkarılacağımı ve benden önce benim gibi nice nesiller gelip geçmişken min kabli. Ve huma yestagîthâni Allah'a ve onlar Allah'ın yardımını isterler. O ana ve babası. Şöyle derler. Veyleke, yazıklar olsun sana. Amin, niye inanmıyorsun? İnan, emin olarak inan. Yeryüzünden öldükten sonra çıkarılacaksın. Vaadallahi hakkun. Vaadallahi hak. Allah'ın sözü gerçektir. Feyekulu, ama o ısrarla şöyle der. مَا هَذَا illa esatirul evvelin. Bu dedikleriniz eskilerin uydurdukları satırlar, yazdıkları efsanelerden başka bir şey değildir. Buradaki durum şundandır. Bir önceki ayette kendisi doğmuş, belli bir yaşa gelmiş, 40 yaşına ve dua etmiş olan adam artık ebeveyn oldu. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. 16. ayet. Ve artık onun evladı oldu. Bak, kendisi inandığı halde, dua ettiği halde evladı inanmıyor. Beni rahat bırakın diyor. İnanmıyorum diyor. Öldükten sonra mezardan kalkışa ve hesaba inanmıyorum. Ve artık o ebeveyn de evladından hoşnutsuz olur. Yazıklar olsun der. Burada inançla ilgili bir memnuniyetsizlik var. Ulaikellezine hakka aleyhimul kavlu. İşte bunlara aleyhlerinde söz hak olmuştur. Bir karşılık. Fi ümemin kad halet min kablihim minel cinni vel insi. Bunlar cinlerden ve insanlardan gelip geçmiş milletler içinde de aynıydı. İmtihan kuruldu. İnnehum kânû hâsirîn. Cinlerden ve insanlardan kim Allah'ın vaadini görmezden gelir de kendi kafasından ısrarlı bir biçimde giderse onlar kaybedenler olacaklar. Evet, burada imtihanın insanlar ve cinlerden ibaret, onlar için olduğu gözümüze çarpıyor. Ve buradaki anne ve baba meselesi Allah'a saygıdan başlıyor. Allah yoluna.
O çocuk belki anasına babasına iyi davranıyor, yemeklerini veriyor, sularını veriyor, ilgileniyor ama öldükten sonra hayata inanmıyor. İşte bu tam olaraktan güzel bir davranış değil. Önce inanacaksın, sonra davranacaksın. Bunun gibi insanlar işte insanlardan, cinlerden gelip geçtiler. Milletler içinde. Ve hepsi de kaybettiler. Ve likullin derecatun mimma amilu. Herkesin ameline göre derece vardır. Herkes için amellerine göre derece vardır. Amellerine göre. Yine bir önceki ayetlerde ehsenu amele. En güzel bir şekilde amel yapanlar. Buradan başlıyor dereceler. En yüksek dereceler onlar. Veli yuvaffiyehum a'malehum ve hum la yuzlamun. Ve onlara vefasını gösterir amellerine göre ve onlara yanlış yapılmaz. Allahu Teala vaadinden dönmez. İmtihan yapıyorsa evet yapıyor ve herkese de yaptıklarına göre bir derece verecektir. En güzel yapana emrine göre en güzel dereceyi, en kötü yapana da en kötü dereceyi verecektir. Evet. 20. ayetten devam edelim şimdi. وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ. O gün inkarcılar, ölüm ötesi yaşamı, ölümden sonra dirilişi, hesabı inkar edenler ateşe doğru sunulacaklar, arz edilecekler. Ve onlara şöyle denilecek. Ezhebtum, siz tayyibatikum, hoşunuza giden her şeyi tükettiniz. Fi hayatikumud dünya. Dünya hayatında hoşunuza giden her şeyi tükettiniz.
وَاسْتَمْتَعْتُمْ biha. Ve orada faydalandınız. فَالْيَوْمَ artık bugün تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ. Bugün aşağılayıcı bir azaba çarpılacaksınız, işkenceye. Bima kuntum testekbirun fil ardi. Yeryüzünde bu ayetler size geldiği vakit Allah'ın ayetlerini beğenmediniz. Kendi dar görüşlerinizi, inadınızı başınızın üstünde tuttunuz. Kibirle onu yükselttiniz. Bu yüzden dolayı size aşağılayıcı bir işkence olacak. Bi gayril hakki ve bima kuntum tefsikun. Yeryüzünde haksız yere kibirlendiniz ve fasık olup zıvanadan çıktınız. Fasık ne demekti? Artık o aklı kaybetmek. Yani ayarı kaybetmek. Hani bundan önce Firavun blöfle halkını kandırmıştı ya, Musa Resul'ün ayetlerini görmelerine rağmen, hakkı ve batılı görmelerine rağmen batılı savunan bir kişinin blöfüne aldandılar ve batılın peşinden gittiler ve saptılar. İşte fasıklık bu idi. Bu ayeti tekrarlayalım şimdi. O gün ateşe doğru sunulacak o inkarcılar. Dünya hayatında güzel şeyleri yediniz, içtiniz, tükettiniz. Dünyanın nimetlerinden faydalandınız. Artık bugün aşağılık sizi aşaltacak bir işkenceye tabi tutulacaksınız. Çünkü siz yeryüzünde kibirlendiniz haksız yere ve siz yoldan çıktınız. Fasık oldunuz. Hak geldi size apaçık bir şekilde. Siz kibirle batılı tuttunuz ve fasık oldunuz. Evet. Böylece bugünkü dersi tamamlıyoruz. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.